Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlere Ford F-MAX beş yüzün e, teyip ekranı teybini çekmek ve bazı özelliklerini göstermek istedim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi buraya ses sistemi dediğinde burada e, radyo, U S B ve e, telefonla uygulamalara bağlanabilirsiniz. Bluetooth özelliği de var kendisinde. Telefona girdiğimizde buradaki eşleşme ve eşleşme için hazır olan telefon Bluetooth bağlantılarını görebilirsiniz. Navigasyona girdiğimizde navigasyonda e, görebilirsiniz. Şöyle küçülttüğümüzde navigasyona, evet, şu anda kendine geliyor. Rota bas dediğinde e, rotayı oluşturabiliyorsunuz. Ardından şuradan geri çıkalım. Ana sayfa diyelim. Uygulamalar dediğinizde de e, Apple ve Android şekilde telefona U S B yoluyla, U S B kablosu nereden bağlanıyor diyorsanız şu on iki voltun altında, hani elin bile zor girdiği bir yerde konuşlandırmışlar. Oradan U S B bağlantısı yaparak telefonunuzu Android uygulamayı indirerek bağlantı kurabiliyorsunuz da pek bir hani opsiyonu yok. Özelliklere girdiğimizde neler var? Buradan aydınlatmalara giriyoruz. Sol, sağ, tüm aydınlatma ve gece aydınlatması. Bu da araç kapı açıp kapandığında. Anlatabiliyor muyum? Bir de şöyle bir şey yapmışlar. Bunu mesela bunu e, bir kere bastığında e, üç tane çizgi olur altta. Hani bu üç şeyini gösterir. Işığın üç e, ne diyeceğim sizlere, aklıma da bir şey gelmedi. Yani üç modunu gösterir. Bir bastığında biraz az yanar, biraz daha az yanar, biraz daha az yanar. Yani bunu her seferinde bir kere açtığınızda kapatmak için üç kere tekrar tekrar basmanız lazım. Böyle bir saçma bir aslında bir uygulama olmuş araçta. Tek bir düğme falan yukarı koysalarmış daha iyi olurmuş. Ondan sonra özellikle tekrardan geldiğimizde aydınlatma. E, bu araç sürüş modu. E, ne oluyor? Normal eco modu, e, out modu, and şey power modu.
Daha sonrasında bu da e, araç şeyi ayarı, e, körük ayarı. Bu da o şekilde yol durumu ayarı. E, bu ne? Egzoz temizleme, açma ve kapatma. Egzoz temizlemenin açması ve kapatmasını teybin ekranına konuşlandırmışlar. Bu da Webasto. Webasto açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu da Webasto'yu oraya konuşlandırmışlar. Ee, özellikle bunlar var. Ayarlarda ses, Bluetooth, telefon, ekran, radyo, genel ayarlar var. Genel ayarlarda çok da bir şey yok. Hani çok aşırı özellik yok. Şimdi telefonu nasıl e, bağlayacağız derseniz aramalara giriyoruz. Buradan telefonu bul diyoruz. Mesela ben bir yandan kendi Bluetooth'umu açayım. Aç bul diyoruz. Devam diyoruz. Şu an benimki otomatik bağlandı. Şu anda bağlandı ya. <coughs> Bağlandıktan sonra hemen e, ses, yani telefonun sesi buraya yansımaz. Yansıması için de ses sistemini giriyoruz. Oppo, mesela benim telefonum A elli beş, Oppo A elli beşi buradan Bluetooth seçiyoruz ki e, ses yansıtma yapabilsin. E, bunda da şey de var. Hani ekran yansıtma da var aslında da. Ya hayır, ekran yansıtma değil daha doğrusu. Yani burada YouTube, YouTube falan açabiliyorsunuz ama bunun için e, dediğim gibi U S B'ye e, bağlanmanız lazım ve uygulama indirmeniz lazım. Uygulama indirseniz bile e, şeye gidip, adını siz söyleyin, servise gidip güncelleme yapmanız lazım. Bu şekilde. E, ekran bu, bu şekilde arkadaşlar. Bu açma, kapama, ses e, şeyi kapatma, açma. Bu özelliklere girme. Bu direkt ışıklara giriyor. Şurada e, ekranı hani şey yapıyor. Karartıyor, ekranı kapatıyor sadece. Bu da radyo. Kumandaya gel, direksiyonuna geldiğimizde yine burada ses kısma, yükseltme ve kapatma var. Bir de e, sağ tarafta telefon cevaplama ve kapatma var. Bu şekilde arkadaşlar.